Büyük sahabe. Hazreti Ayşe dinde yeri belli.
Evet.
Hazreti Ayşe İbn Ömer'e soruyor hocam. Diyor ki Ali bunlara niye savaştı? Yani Hazreti Ali sonra onlara savaştı. Nehravan Savaşı.
Evet.
Sahih Müslim'de Peygamberimizin sünnetinde birçok hadis var bunlarla ilgili. Hazreti Abdullah İbn Ömer hocam, Hazreti Ömer'in oğlu hilafete layık biri, zaten Hazreti Ali'nin alternatifi kabul ediliyor yani. Yani Hazreti Ali halife olmasa sahabenin yüzde doksanı İbn Ömer'i halife yapacaklar. Ama İbn Ömer zühdü tercih etti. Yönetimde görev almak istemedi. İlimle meşhur oldu. Büyük bir alim. Kendileri dedi ki müşriklerle ilgili inen ayetleri Müslümanlara uyguladı.
Müslümanlar tatbik eder. Evet.
Burası çok önemli. Müşriklerle ilgili inen ayetleri Müslümanlara uyguladılar.
Evet.
Burayı, burada biraz durmamız gerekir. Mesela inil hukmu illa lillah. Hüküm Allah'ındır. Şu anda bir Antep'te bir konuşmamız vardı. Yani Allah'ın hükmü nedir? Allah'ın hükmünü bilmiyorlar. Kardeşim, Allah'ın hükmü inil hukmu illa lillah. Zaten her şey Allah'a boyun eğmiştir.
Evet.
Allah'ın kanunlarına herkes boyun eğmiştir. Bu fiziki kanunlar, bu doğa dedikleri kanunlara herkes boyun eğmiştir.
Evet.
Ee, Allah'ın şer'i kanunları, peygamberler yoluyla indirdiği, kullarına gönderdiği kanunlar, bunlar beş yüz ayet, bir o kadar da hadis var, sahih hadis. Ee, Allah'ın hükmü insan hayatıyla ilgili ahkam-ı şer'iyye diyoruz. İnsanın pratik hayatıyla ilgili ne yapması caizdir, nasıl konuşacak, ne yapacak, nasıl e, malla ilgili, diğer insanlarla sosyal ilişkileri, buna ahkam-ı şer'iyye. Kardeşim, abdest de Allah'ın hükmüdür, namaz da Allah'ın hükmüdür, teyemmüm de Allah'ın hükmüdür, oruç da Allah'ın hükmüdür, e, zekat vermek de Allah'ın hükmüdür, güzel ahlak da Allah'ın hükmüdür. Komşu ilişkileri, sıla-i rahim, anne babaya saygı gösterme, e, ibadet yapma, Allah'ı zikretme, bunlar tüm Allah'ın hükümleridir. Bunlar Allah'ın hükmünü sadece ceza alıyorlar. Yani İslam'ın ceza hukuku. Yani İslam'ın ceza hukuku varsa bunlar da Müslüman kabul ederler. Yoksa Müslüman kabul etmezler. İkinci konu hocam, hariciler maalesef onların çok on dört tane özellikleri var hocam. Kısaca en önemlisi günahkarlara kafir gözüyle bakıyorlar. Mürtet. E hepimiz, zaten hepimiz peygamberler dışında herkes hataya düşebilir yani.
Kullu beni Adem hattâ.
Evet, kullu beni Adem'e hata'une ve hayrul hata'ine tevvabun. Kur'an-ı Kerim açık yani. Ee, müminlerden e, takva ehli Allah'ın velileri de hata yapabilirler. Ama hatalarını ısrar etmezler, tövbe ederler, Allah'a dönerler. Hocam bunlar özellikleri küçük meselelere önem verip büyük meseleleri bırakırlar. Nerede bu tekfircileri görsen çok küçük ince meselelere önem verirler. Bunu, bunu iyi bilmek gerekir. Ee, haricilerden çok fazla misal var. Üçüncü özellikleri hocam, Kur'an ve sünnete göre değil, kişilere nasıl baktıklarıyla hüküm verirler. Maalesef bu, bu harici zihniyeti şu anda dünyanın birçok yerinde yaygındır. İstediğin kadar Kur'an'ı oku, ezberle. İstediğin kadar sünnet-i seniyyeyi yaşa. Sen onun sevdiği kişiyle nasıl bakıyorsun? Benim şeyhime nasıl bakıyor? Benim tarikat liderime nasıl bakıyor? Benim mezhep imamıma nasıl bakıyor? Benim mürşidime mürşid diyecek mi? Demezsen senin ilmin hiçbir faydası yok, hiçbir kıymeti yok.
Bunu hariciler maalesef e, bir mümini yakalıyorlardı. Ebu Bekir Ömer'i soruyorlardı. Ebu Bekir Ömer iyidirler, başımızın tacıdırlar diyorlardı. Ali ve Osman'ı soruyorlardı. Ali Osman da iyidir deyince öldürüyorlar. Hayır, bunu diyemezsin. Maalesef. Ve şu anda kıstas, terazi, kantar, müminin e, kalbinde, dilinde, gözünde kişiyi de değerlendirdiğimizde onun Kur'an ve sünnete bakışıyla değerlendiririz. Akidesi nasıl?
Evet. Evet.
Akidesi sağlam mı? Önce akideye bakarız. Sonra salih amellere bakarız. Sonra kalbindeki merhamet, müminlere karşı bakışı, e, fedakarlığı ve e, nasihat, e, doğru yol, güzel yol Müslümanlara gösteriyor mu, göstermiyor mu? Buna bu gibi sosyal ilişkilere bakılır yani. Akidesi sağlamsa, metanet bir ibadet üzerindeyse, müminlere de yakınsa, dost biliyorsa, kafirleri de sevmiyorsa, diyor ki bu iyi bir Müslümandır. İyi bir Müslümandır yani. Onlar hayır. Bir yüz kelimeden bir kelimeyi cımbızlarlar. Yok sen şunu söyledin. Biri beni tekfir etti. Beni, beni tekfir etti. Ben konuşmamda demişim ülkemizde. Ben nasıl ülkemiz demişim. Bundan dolayı ben kafir olmuşum. Kardeşim bu yani.
Allah.
<laughs> Ne diyeyim yani. <laughs> Başka bir şey bul dedim.
Evet.
Onun için hocam bunların bu tekfir büyük bir hastalık. Büyük bir hastalık. Ee, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem haber vermiştir.
Evet hocam ben
Bunlar murur zamanla bazı dönemlerde güçlenirler. Ama Allah bunların kökünü kazar. Tekrar yok olurlar. Ama ilim adamları, alimlerin yokluğunda, e, sabırlı insanlar, metanetli insanların yokluğunda bunlar neşir ve nema buluyorlar. Özellikle cahiller arasında. Özellikle gençler arasında.
Evet.
Evet hocam.
Allah razı olsun. Yani